Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'de satılan Intenso marka iki buçuk inç bir hard diski inceleyeceğiz. Hız testi yapacağız. Ne kadar hız alıyoruz, buna bakacağız arkadaşlar. Kutumuzu şöyle kenara bırakalım. Şimdi öncelikle diskimizin yapısına bakalım arkadaşlar. Diskimiz şu şekilde Piano Black yapıda bir disk. Ön tarafı Piano Black, arka tarafı ise kaliteli bir plastik hissiyatına sahip. Burada bir terabayt olduğu ve seri numarası falan yazmakta. Intenso Memory, Memory Case bir terabayt diye geçiyor cihazın modeli. Cihazın hemen alt tarafında özellikle bu hard disklerde gördüğümüz değişik bir U S B girişi var. Onun dışında da bir düğme veya başka bir giriş çıkış yok. Şurada da hemen şurada parmağımın hemen altında bir ışık var. Bu ışık e, veri transferi esnasında yanıp sönmekte. Diskimiz bu şekilde. Yanından bir U S B kablosu çıkıyor. Şu şekilde şu uzunlukta bir U S B kablosu. Kısa yani. Gördüğünüz gibi bir ucu, e, H D D'lerde kullanılan giriş. Diğer ucu da U S B A girişi. U S B üç sıfır arkadaşlar. iki buçuk inçlik bir disk olduğunu, e, söyledik zaten. Cihazın fiyatı BİM'de, e, çok uygun bir şekilde sunulmuş. Piyasada üç yüz otuz lira civarlarında olan bu hard diskimiz, taşınabilir H D D'miz BİM'de iki yüz yirmi dokuz lira bugün itibariyle arkadaşlar. Eğer BİM'in de bir online satış sitesi varsa A yüz bir gibi, ben olup olmadığını bilmiyorum. A yüz bir'de var ama daha önce tanıttığım Bluetooth hoparlörleri A yüz bir'in internet sitesinden de satın alabiliyorsunuz. E, BİM'de böyle bir şey var mı? İnanın ki bilmiyorum. Şu anki fiyatı dediğim gibi iki yüz yirmi dokuz lira, piyasadan yüz T L daha ucuz. yüz T L de bir terabayt bir disk için oldukça güzel bir avantaj arkadaşlar. Uygun fiyatlı yedekleme yapabileceğiniz, hani sürekli elinizin altında bulunmasından ziyade dosyalarınızı yedeklediğiniz ve bir kenara bir çekmeceye koyduğunuz bir disk olarak kullanabilirsiniz. Ben şayet, e, bu şekilde kullanacağım. Dosyalarımı, videolarımı yedekleyeceğim, kanala ait videoları ve bir çekmeceye koyacağım. Orada öyle kalacak. Şimdi diskin okuma yazma hızlarına gelirsek, e, fotoğrafı da göreceksiniz. Okuma hızı doksan yedi megabayt bölü saniye, yazma hızı ise yüz yirmi sekiz megabayt bölü saniye. Bu tabi U U S B üç sıfır bir girişe yine bu U S B üç sıfır H D D'yi taktığınızda geçerli. Eğer U S B iki sıfır bir H D D'ye takarsanız bunun neredeyse beşte biri hızları, e, alacaksınız demektir. Tekrar söyleyeyim. doksan yedi megabayt okuma, yüz yirmi sekiz megabayt yazma sağlıyor bize. Mark altmış dört uygulamasıyla tarama yaptığımızda fotoğrafı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Peki benim yorumuma gelecek olursak ben bu cihaz için ne söylüyorum? Eğer iki yüz yirmi bir terabayt bir harici disk almayı düşünüyorsanız ve, e, piyasada fiyatlarına zaten bakmışsınızdır. Piyasa fiyatlarının üç yüz otuz üç yüz elli liralara dayandığını görmüşsünüzdür. Bu Intenso, BİM'de satılan bu Intenso diskimiz fiyatına göre iyi performans veren ve tam bir yedekleme ürünü diyebileceğimiz iki buçuk inç bir disk almanızı, kullanmanızı tavsiye ederim. Gayet beğendim, gayet hoşuma gitti açıkçası. Ayrıca altı taksitte yapıldığı söyleniyor BİM'de. Tabi internette de taksitle alabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.